Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Spellsword modunu tanıtacağım. Efsane bir kılıç modudur bu. İstediğiniz, yani Minecraft'ta bulunması gereken kılıçların birkaçını oyuna ekliyor. Parlatma büyüsü olan kılıç, ateş kılıcı, buz kılıcı, Zeus'un kılıcı vesaire gibi kılıçlar var. Öncelikle bu kılıçların sizlere craft'ını göstereceğim. Sonra oyunda işlevlerini göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle bu Smithing Table, Türkçesini unuttum, kusura bakmayın. Bunu alıyoruz. Bir de bakın, Zeus'un kılıcı için Diamond Sword'la Nether yıldızı, böyle malzemelerimiz var. Buna göre yapacağız. Alıyoruz misal elmas kılıçla bunu. Koyuyoruz buraya. Geliyor. Hepsini bir bir craftlayalım. Alıyorum. Böyle böyle hop. Alıyorum. Tak tak. Arkadaşlar, ben craftlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tüm kılıçları craftladım ben. Şimdi geliyoruz buradan. Pigmenleri spamladık. Bir tanesini spamladım arkadaşlar. Böyle geliyoruz, bakın yıldırım. Tak. Bence çok güzel özelliği olan Zeus'un kılıcını hemen rafa kaldırıyoruz. Ve evi yaktık. Bir tane daha, bakın double etki. Bu. Evet arkadaşlar, double etkiye geliyoruz. Tıkladık. Bana da hasar veriyor bu kılıç. Bakın şurada yazıyor. Benim canım vurduğu kadar benden de can alıyormuş. Yazıyor zaten orada. Blazer zehir veriyor bakın. Wither etkisi. Beni öldürmeden ben onu öldüreyim. Şöyle diziyoruz. Bu zehir veriyor direkt. Particle çıkmıyor. Ama bildiğiniz normal, bakın. Zehirlerim diyor vurduğunuz kişiyi. Şunları alayım şöyle. Zaten buzlu ateş kılıcının olayını biliyorsun, tahmin edebiliyorsunuzdur siz de. Şöyle ki Pigman olduğundan yakmıyor. Ama o yakıyor. Frostable'da yavaşlık veriyor. Tozlaştırılmış kara girdiğinizde üzerinize, ya hatta göstereyim direkt. Bakın arkadaşlar. Şuna girdiğimizde şöyle ekranımız oluyor ya. Bu kılıç direkt onun full versiyonunu veriyor ve karşı tarafı dondurarak bayıltıyor. Diğer kılıçlarımıza geçelim. Şöyle geldik. Persektur parlaklık veriyor. Şöyle. Misal şöyle geçeyim. Bakın görebiliyorum onu. Bakın orada kalmış o. Bayılttım hemen. Son kılıcımız Lover's Bird. Random efekt veriyor bu. Yani rastgele artık bahtına ne gelirse. Bakın Wither efektini verdi bu sefer. Arkadaşlarınızla çok güzelce eğlenebilirsiniz bu kılıçlarla. Misal siz bu craftlarını biliyorsunuz, arkadaşlarınız bilmiyor. Hemen böyle Zeus'un kılıcıyla. Ben çok bu kılıcı beğendim bu modda. Şöyle tak.
Çok hoşuma gitti nedense. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Discord sunucuma da gelirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.